Şimdi Leyla, bak bir sonraki hedef biraz ileride. Ormanın içinden geçmemiz gerekiyor yani. Ama ondan sonraki çok alakasız bir yerde ya. Bir ters bir noktada. Bundan bir sonraki de zaten...
Bak bir şey söyleyeceğim. Bence ikiye ayrılalım. Hem zaten çok zaman kaybettik.
Nasıl yani? Yok.
Bir dakika hemen gösteriyorum. Ha. Sen buna gideceksin. Ben de bir sonrakine gideceğim. Bayrağı alacağım. En son burada buluşacağız.
Ay yok canım, olur mu öyle şey ya? Ne gerek var zaten? Birlikte hızlı hızlı halledeceğiz işte.
Hayır hayır olur olur. Zaten çok zaman kaybettik. Hem zaten bizim ateşi yenmemiz gerekiyor, tamam mı? Biz kazanacağız çünkü kazanmamız lazım. Orada görüşürüz.
Kazanırdık yine ya.
Zaten senin yüzünden bulamıyoruz bütün bayrakları.
Allah'ım ya bir sus ya.
Ben bu taraftan gidiyorum. Tamam mı? Karışmayın bana.
Yanlış gidiyorsun. Oradan gitmiyorsun. Çünkü kaybolacaksın. Sonra ben seni bulmak zorunda kalacağım.
Hmm.
Ya gıcık işte ya.
Karışmayın bana. Ben buradan gidiyorum.
Gerçekten bir dur, dur. Tamam. Sayende çözüm ustası oldum. O yüzden kalıcı çözüm. Siz umutlarla devam edeceksiniz. Ben tek devam edeceğim. Nasıl? Bence mükemmel.
Bence de şahane bir çözüm.
Harika.
Ama niye ya?
Aması maması yok. Öyle, öyle. Bak, okey dedik. O yüzden sen de okey olacaksın. Siz oradan gideceksiniz, ben buradan gideceğim. Bitti. Tamam, hadi. Haydi.
Boş ver. Sanki kendi başına halledebilecek. Onunla olsaydın zaten kaybedecektin. Hadi.
Oradan, bak oradan giderseniz kaybolacaksınız. Umutları da bulamayacaksınız. Sonra ben bulmak zorunda kalacağım sizi. Lütfen buradan gidin.
Hmm.
Hmm, evet, hmm.
De.
Gerçekten çocuk yapmayacağım, çocuk yapmayacağım. Çocuklar bana göre değil.
Oradan mı gitsin? Aynen. Tamam gel oradan gidelim.
Hı, şöyle.
Şimdi ben buradayım. Buradan gidemem. Zaten yol kapalı. O zaman buraya gitmek için galiba dönmem gerek. Dönersem de... <gasps> Ya ne yapıyorsun?
Yavaş.
Ya asıl sana yavaş. Ne yapıyorsun böyle sinsi sinsi gelip beni yenebileceğini mi zannediyorsun sen?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Düz yolda ormanda yürüyorum. Ki sen neden tek başınasın, umutlu olman gerekmiyor mu?
Öyle mi?
Evet.
Peki sen niye tek başınasın? Kardeşlerin olman gerekmiyor mu? Sonuçta siz takımsınız ya Arcalı kardeşler.
Bundan çok mu zevk alıyorsun sen?
Yok, zevk aldığım kısma daha gelmedim. Ama senin böyle sorumluluklarından kaçamama halin çok hoşuma gidiyor diyebilirim.
Öyle mi?
Öyle.
Bence benimle uğraşma çünkü kaybedersin. Genelde hep kaybederler.
Aa öyle mi?
Öyle.
Tüh.
Demek ki sen daha önce hiç güçlü bir rakiple karşılaşmamışsın.
Bence sen benim rakibim bile değilsin.
Öyle mi?
Öyle.
Hmm.
Hmm.
Ama sen benim rakibimsin, tamam mı? Ve ben seni yeneceğim.
Hmm.
Yendiğimde de ağladığını görünce işte ben o zaman alacağım o zevki.
Yani kimin aldığını göreceğiz.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Tam kaç kez söyleyeceksin göreceğiz.
Göreceğiz. Ki ben gördüm, ben aldım.
Ne?
Ben de ilk ben gördüm. Bu haksızlık. Benim boyum kısa. Hadi.
Hadi. Hadi. Evet.
Ya ne yapıyorsun?
Ne? Ben kazandım.
Ne yapıyorsun?
Ne? Ben kazandım.
Ne yapıyorsun? Verir misin? Hile yaptın. Hile verir misin onu?
Hile mi yaptım? Sen, sen yetişemedin.
Yap. Hayır ilk ben gördüm ama.
Ben kazandım.
Hayır ben...
Hayır, ben kazandım.
Verir misin şunu?
Al, al ne?
Ateş hile yaptın.
Ne? Ne, ne demek hile yaptım?
Ver.
Ben kazandım.
Ben gördüm ya. Nasıl sen kazanıyorsun ya?
Nasıl?
Da verir misin şunu?
Ben kazandım.
Ver, verir misin şunu?
Hayır. Hayır. Burada. Al, al, al.
Ver.
Ben, ben seni öptüm mü?
Sen hatırlamıyor musun?
Hayır. Ben ba- balodan çıktığımızı sadece hatırlıyorum. Sen bu yüzden böyle davranıyorsun.
Leyla! Ateş! Delirdiniz mi ya siz? Ne yapıyorsunuz? Leyla iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Tebrik ederim. Bütün bayrakları bulmuşsunuz.
Aha.
Ee, peki kim kazandı?
Evet.
Evet.
Ve?
Bu durumda en çok bayrağı toplayan takım Ateş Bey'in takımı.
Oh, işte bu ya, işte bu.
Güzeldi. Güzel, tebrik ederim. Evet, maalesef şans sizden yana değildi ama.
Tamam, tebrikler. Çocuklar hadi bir şeyler yiyelim, acıkmışsınızdır.
Evet, evet. E, gidin yemek yiyelim. Sen de küçük.
Tebrikler. Tebrik ederim. Hak ettiniz.
Hı, sağ ol.
Çok sürprizlerle dolu bir gündü.
Evet, her açıdan. Öyle oldu. Sürprizlerle dolu.
Ne oldu fıstık?
Ben mi? Ben. Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bence biz en başından beri yanlış anladık. Yani baban çocuklara değil, sana bir aile bulmak istemiş.
Ee,
İlter, İlter kazandık. İnanabiliyor musun ya?
Tebrik ederim.
Ya Ateş abimi görecektiniz. Va- Valla verdiği taktiklerle oyunu kaderini değiştirdi.
Abartma istersen Aydos.
Of, hala inanamıyorum. Ha, Ilgaz, babamı arasana haber verelim.
Aydos ne diyorsun?
Ben, ben, ben sadece babamı aramak istemiştim. Kazandığımızı söyleyecektim.
Canım, iyi misin?
Bırakın ağlasın. Bu zamana kadar çok bile tuttu kendini.
Pili bitmiştir Aydos.
Bak ama içinde de bir şey yok.
E, tamam bırak oraya, yarın tamire götürürüz o zaman. Ya bir saniye. Leyla?
Leyla?
Aa. Hayırdır?
Ee, şey, Berit'in ayıcığını unutmuşuz da onu almaya gideceğim. Biliyorsunuz Berit ayıcığı olmadan asla uyuyamaz. Değil mi Berit'ciğim?
Bir oyuncak almak için fazla şık değil misin sen?
<laughs> Bu benim her zamanki halim Ilgaz'cığım. Ben takı severim ya.
Her zamanki halim.
Hı hı. Ama şey, çok gecikmeyeceğim. Hemen alıp geleceğim, merak etmeyin.
Çok iyi olur lütfen. Leyla, e, istersen birlikte de gidebiliriz arabayla hemen. Gider geliriz.
Gerek yok ya. Ben hemen alır gelirim. Pembe kuş alıp hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam. Bekliyoruz.
Hoş geldin.
Ee, biraz geciktim ama aldım. Şimdi hemen Berit'i uyutacağım.
Zahmet etme ya. Berit uyudu.
Aydos.
O da uyudu.
Ee, sen uyumamışsın, açsın galiba. İstersen sana bir şeyler hazırlayabilirim.
Bu saatte. Sen gerçekten bakıcı olduğuna emin misin? Hı?
Ilgaz'cığım tepkini anlıyorum ama bugün sadece senin için değil, benim için de zor geçti.
Nesi zordu mesela? Sen de mi gittiğin yerde istenmedin? Sen de mi kendi evinden kovuldun ya da anneni babanı mı kaybettin ha? Ya da her gece kardeşlerine annemizin ve babamızın bizi yukarıdan gördüğünü yalanını mı söylüyorsun? Söylesene. Çok merak ediyorum.
Anlıyorum. Şu anda canın yanıyor ve o yüzden herkesin canını yakmak istiyorsun. Ama bu söylediklerin sadece seni üzer Ilgaz. Ve inan, başkalarının canını acıtarak kendi yükünü hafifletemezsin. Ayrıca seni sandığından çok daha iyi anlıyorum. İyi geceler.
Bak. Bak. Pembe kuşu getirdim. Sen niye uyumadın bakayım? Masal okuyayım mı sana? Uyumamışsın. Demek ki masalı beklemişsin. Ama abini uyandırmak yok. Sessiz olacağız, tamam mı?
Ama robotlar hakkında bir masal olabilir mi? Ben dinlerim de.
Aa, küçük bey siz hala uyumadınız mı?
E, yalnız uyumaya alışmışım Leyla. Hani burası da bir tık kalabalık oldu. Uyuyamadım. Bir de hani burası bizim yeni evimiz olacak ya.
Anlıyorum. Çok haklısın. Odanı ve evini özlüyorsun. Bence şöyle yapalım. Hadi atla gel. Atla. Kay bakalım. Abi de geliyor. Hadi atla bakalım. Gel. Kay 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 kay. Kay kay kay. Abi de gelsin. O zaman bu gece koy kafanı rahat et. Heh. Bu gece kitap okumak yok. Şöyle yapacağız. Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Çünkü bu gece hayal kuruyoruz. Evet, kapandı gözler. Şimdi hayal edin. Evinizdesiniz. Herkes kendi odasında. Ve istediği her şeyi yapabilir.
Aydos gelir misin?
Gelmem lazım.
Ben senin ablanı ne dinleyeceksin? Hiç yoktu. Ben senin ablanı ve benim dinlemek zorundasın.
Ha, gelmem lazım. Gelmem lazım.
Gelemezsin. Gelmen lazım. Saçmalıyorsun şu an ya. Ay, benim arkadaşım doğum günü yapıyor.
Çocuklar! Çocuklar ne oluyor burada?
Aydos gene ergenlik triplerinde. Benim arkadaşım doğum günü partisine gelmek istiyormuş beyefendi.
Bir dakika, bir dakika. Umut abi, sence de bir erkek olarak Ilgaz'a eşlik etmem doğru olmaz mı?
Çocuklar kim nereye istiyorsa oraya gidebilir. Tamam. Bu ne ama ya? Sabah sabah kafam şişti. Gürültünüze uyandım ben.
Duydun mu? Kim nereye istiyorsa oraya gidebilirmiş. Duydun mu? Ve sen gelmeyeceksin buraya, tamam mı?
He?
Çocuklar, çocuklar. Ee, şimdi herkes elindekini bırakıyor. Aydos'cum bırak elindekini tatlım.
Hadi.
Ee, hadi kahvaltı yapalım.
Hah, aynen. Leyla şunları bir al. Şunları bir al, benim kendime gelmem lazım artık.
Şunları derken?
Ya Ilgaz'cığım işte lafın gelişi söyledim. Ne demek istediğimi anlamışsındır, değil mi?
Ya buradan da kovulduk işte.
Aşk olsun ama Aydos. Olur mu canım öyle şey? Hayır. Sadece madem benim evimde yaşamak istiyorsunuz, e benim kurallarıma da uymak zorundasınız. Değil mi ama? Ha? Sizin de iyiliğiniz için. Anlaştık. Hadi ben çıkıyorum.
Ee, bence kurallara uymak zorundasınız derken sizi kırmak istemedi. Evet, ne yapmak istersiniz bugün söyleyin.
Ben eve gitmek istiyorum Leyla.
Hangi eve? O abimizin bizi kovduğu evden mi bahsediyorsun sen?
Yalnız bizi değil, seni kovdu. Yani biz de sen yalnız kalma diye seninle geldik. Farkındasın değil mi?
Ben gidiyorum, tamam mı? Kimse bir yere gitmeyecek. Ben döndüğümde herkes burada olacak ve sonra başımızın çaresine birlikte bakacağız. Duydun mu beni?
Hmm. Hmm.
Hadi ben gidiyorum.
Sen nereye Ilgaz'cığım?
Hani bir türlü alamadığımız bir doğum günü hediyesi var ya, onu almaya gideceğim. Sonra da arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Bir sorun mu var?
Ee, <laughs> yok tabii ki sorun. Ee, ama bana bir konum gönderirsen çok iyi olur. Hani çünkü ben senin bakıcınım ya.
Sen benim bakıcınsın ya. Tamam bekle. Oldu mu?
Bir saniye. Oldu.
Görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ee, Onur Bey? Düşündüğüm şey mi?
Çocuklar, çocuklar sonunda <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Leyla. Hanım, siz de hoş geldiniz. İşte gözümüz yollarda kalınca heyecandan.
Yani gören de çocukluktan beri tanışıyorsunuz zannedecek.
<laughs> Çok şakacısınız. Ee, şey, İlter Bey, ben şimdi çocukları bıraktım. Ilgaz Hanım'ın yanına gitmem gerekiyor. Çünkü malum biliyorsunuz bir doğum günü partisi varmış ya. Yalnız kalmasın, başına bir şey gelir falan. Yanında olayım.
Olur, ben çocuklarla alakadar olurum.
Tamam. Ee, Barış Bey'di galiba değil mi?
Evet, doğru.
Sanırım siz de Ilgaz Hanım'ın şoförüsünüz. Malum o yüzden sizin de eşlik etmeniz gerekiyor.
Efendim çiftliğimizde pozisyonlar çok sık değişmekle beraber hala şoför olduğunuza göre evet gidebilirsiniz.
Tamamdır, arabayı hazırlıyorum ben o zaman.
Bekliyorum ben o zaman.
Tamamdır efendim.
Aa, Berit. Sen niye uyumadın bakayım? Hı? Masal okuyayım mı sana? Hmm, ne yapsak?
Berit?
Aydos.
Leyla?
Sen de mi uyumadın?
Yok, ben de uyuyamadım. Sence Ateş abimin yanına gitsem kızar mı?
Ay yok canım, niye kızsın abin sana?
Doğru.
Buldum. Bence Ateş abinize baskın yapalım. Değil mi? Bence o da bizle eğlenmek isteyecek. Hadi gel. Gel bakalım hadi.
İstemem. Yani bu saatte sizinle eğlenmek istemem. Yoksa sizlik bir durum değil. Ha, sen, sen mi öğretiyorsun bunları?
Ben mi? Hayır canım, ben niye öğreteyim? Görmüyor musun? Çocuklar seninle zaman geçirmek istiyor.
Hayır, girme, gir, girme oraya. Bir şey diyeceğim. Ee, küçük bir gelsene. Bir dakika, küçük. Çok pardon. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Burası, burası benim alanım. Bu benim alanım ve defterim bakıyor. Defter. Nefes aldığım alan burası. Sınır, sınır var. Leyla, sınır var.
Sen o sınırı çoktan geçmedin mi Ateş?
Ne?
Hani benim odama geldin.
Aha.
Hatta yanılmıyorsam banyoya girdin falan.
Evet, gelmek zorundaydım.
Yanılıyor muyum?
Bu işgal.
İşgal falan değil ayrıca sen de benim alanımı işgal ettin.
Hayır, işgal etmedim.
Ateş abi çok güzel bir fikrim var. Ee, ben de seninle burada yaşasam.
Hayır, hayır. Şöyle, senin evinde bir güzel odan var ve orada yatmaman biraz saçma olur.
Ee, senin de evde çok güzel bir odan var ve sen burada kalıyorsun.
Hı.
Neden?
Ee, ama şöyle, şöyle... E, <laughs> hani ben eşyalar çıkarmak istedim ya ama sizin izin vermediniz çıkarmamı çünkü çok güzel anılarınızın olduğunu... Bir saniye. Hani anılarınız vardı ya, benim öyle güzel anılarım yok bu evde. Değil mi?
Anlıyorum.
Evet.
Bence hava çok güzel. Acaba yıldızları mı izlesek? Ha?
Hayır, bence hiç gerek yok şu an yıldızları izlemeye. Hani... <laughs>
Hatta ben bunu da alıyorum çünkü lazım olabilir.
Bence gidin, gidin, gidin artık gerçekten gidin. Hayır. Rahat bırakın gerçekten. Bir rahat bırakamıyorsunuz.